Selamlar arkadaşlar, size çok gıcık bir Ashe build yapacağım. Support Ashe oynayacağız abi. Metamı valla Ratre ile Challenger'da tak tak full winliyor, maçın sekizini winliyor bu build yaparak. Ben biraz değişik build yapacağım. Böyle support olacak, tam support olacak ya da olmayacak bilmiyorum. Bakın bir şeyler uyduracağız. Ee, ne yapalım, nereden build'e? Şunu aldık, tamam mı? Şu Immortal, Immortal Ferman'ı alacağız. Aslında bu item çok bufflıydı. İnanılmaz nerfler yedi. Bunu al alabiliriz. Zanlı zincir kılıcını alacağız. Bunu niye alacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Can çalmayı engellemek için. Ondan sonra aksiyon akımı alabiliriz. Çok iş yapar. Aslında mana veren de alınabilir biliyor musunuz? Ama çok geri düşürür bizi ya mana veren. Bitene kadar inanılmaz geri düşeriz. Hiç almaya gerek yok.
Ve zorluğu biliyor.
Ne yapıyoruz? Dövüyoruz mu bunları burada? Bekleyelim. Ama bizi keserler bence kanka. Oynacı gösterdi kendini. Ulan bir şey yapıyor, onda da kendini gösteriyor. Kanka adamlar red buff'tan başladı bence. Güzel. Meteoru koydum kafalarına.
Biz bir bütünüz. Şunu bil ki ben eşim, yani benim.
Hareketlere hareketlere. Direkt flash hatta direkt. Ve bariyerli oynuyor ha. Çakala bak sen. Sen hayırdır lan Jinx'i dürtüyorsun ha? Hayırdır oğlum sen? Jinx'i dürtüyor. Erkeğe görüyor musun? Yat oğlum aşağı. Güzel. Acele etti, vuracağım zannetti. Şöyle vuralım acı. Meteor gelse W açacağım. Hiç aceleye gerek yok.
Hepimiz kardeşiz.
Git oğlum yine. Çok agresif oynadık ama iyi oldu bence. Flash'ını aldık çocuğun. Bu çok önemli yani. Direkt jungle gelirse buraya.
En iyi sonucu uzaktan gelir.
Oğlum minyonlara bak lan, minyonlar. <laughs> Minyonlar adama vurmuyor oğlum. Minyon dönüp vurmadı bile ya. Ben şimdi blind'a düştüm mü orada? Düşmedim de ya. <laughs> Lan büyük minyon. Büyük minyona güvenmiştim orada. Neyse bariyer bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Her şeyini aldık adamların. Her cacını aldık adamların acı. Jinx orada bir tık yanlış oynadı ya. K T Fox alırken öncesinde Senna'yı aldı. K T çok geç kestik. Bir de benim flash boşa gitti orada ya. W'm değmedi çocuğa. O biraz üzdü bizi ama olsun. Botta Sams yok abi. Bot free. sekiz kere yazıyorum adam anlasın diye arkadaşlar.
Ben ıskalamam.
Gel oğlum buraya. Selamünaleyküm. Smite kim attı?
Karanlığı aydınlat.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Oyna buraya.
Silah protokolü başlatılıyor.
Bunu boş ver Kate'e.
Kader seni seçmeli. Bak, kafatası darbesi.
Ha şöyle bunu, bunu da vurduk aslında ya kanka. Onu vurduk. İtle yeni gank atalım. Güzel. İşte yöne de oraya. Buraya gideceğiz. Hadi oğlum.
Beni soğuk sananlar.
Dive açacağız. Hadi hızlan.
Kedilerin hayal bile edemeyeceği şeyler gördüm.
Doğacı. Neyse canı sağ olsun. Jinx'in biraz beyni geç basıyor ama yapacak bir şey yok. Bu ne? Morde kaçıyor mu lan ondan? Oğlum vur lan kafasına onun, ondan kaçılır mı? Morde muhabbet iksiri mi? Muhabbet iksiri almış Morde adam.
Freljordlular kan dışında.
Millet var ya, yemin ediyorum sarhoş. Vallahi bak sarhoş oynuyor insanlar oyunu. Cidden normal değil. Doran Shell de alsa hiçbir şey almasına gerek yok çocuğun. Al kanka farmını.
Yolu göster.
Sarhoşsun. Sarhoşsun kardeşim, sarhoşsunuz lan. Jinx kanka saldırı gücün yeter. Niye erken vuruyorsun lan? Allah Allah, enteresan.
Kabilem ülkeye barış getirdi.
Lan demirde de oynamıyorum ben ama insanlar demek ki bu çok kötü. Oh, ikisi de meteor yedi, çok güzel acı. Tamam oyna oyna oyna. Oyna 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 kanka oyna. Oyna kanka oyna, gözünü seveyim oyna. Oğlum buna vur, buna vur. Allah'ın cezası. Şuna vur. Tamam neyse, word word word. Senna'ya vurmaya bırakıp Kate'e vursa ölmeyeceğim de çocuk anlamıyor ne yapacağını. Çocuğun bir anda şey beyni yanıyor. Ne yapacağını şaşırıyor çocuk. Olsun, sorun, sorun değil. Gitti gitti. Verdik yedi yüz arkadaşlar. Kaçamaz o kayından. Güzel oynadı çocuk. Bizimkinin botu aa kaçtı, flash'ı döndü. Güzel güzel. Helal lan M P V P. Çok iyi. Oh çok iyi. Nefesim tuttum. Ne biliyorsunuz? Kayn kill'i alsa e, assassin olacak, içimizden geçerdi. Aa buraya geliyor Kayn bu arada.
Onlara buzdağının gücünü göstereceğim.
Adam burada Lee Sin, yürü la. Adam burada kanka, bir yürü la.
Barış
Aha gel kestik gel. Tamam. <gasps> yirmi canı kaldı. Neyse anla ki ya. Anla ki düz vursan ölecekti de düz vurmadı bizim çocuk. Niye bilmiyorum.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Veigar hala burada. Ultim basacağım bana ya. Allah Malzahar gelmiş buraya. İyi, en azından Mordekaiser bota indi. Şey mid'e indi. O biraz güzel olacak bence bizim için. Orada fight kazandı ama ben bu yani mid lane'de hiçbir şey beklemiyorum. Çocuk cidden auto atak atmada, skill atmada sorun yaşıyor. Buraya niye gelmiyor yardıma kimse ya?
İyilik senden öncekilerden daha iyisini yapmaya çalışmak değil de nedir?
Vuramıyorum. Şuraya bir cimart atacağım. Kayn'ın red'i var mıydı ya? Bu ne oğlum, Malzahar ne yapıyor? Adam topu bırakmış geziyor abi, gözünü seveyim. Bu, bu nasıl bir sapıksın sen ya? Gel.
Hedefi göster. Yay benim.
Sen var ya vallahi dayaklısın kanka ya. Sen ölür müsün? Lütfen öl ya. Heh. Koydu flash'ı gitti çocuk, güzel. Tamam sen base at. Şu an çok abartıyorsun çünkü normal değil yani bu abartması çocuğun. Aşırı abartıyor. Toptan bota falan iniyor. Ejder'e falan koşuyor manyak herif. Al kanka farmı. Al farmı da W atayım rahatça. Güzel. Farm burada değil. Ultim. O, ulti geldi lan tekrar. Bu ne? Yeni attık ulti. Ulti geldi. on üç. on iki. Oo, Jinx'in ultisi var. Kestik burayı. Güzel. Okey. Ne oldu? Yine öldü. Kanka sen niye böylesin ya? Beni niye oynuyor acaba? Çok iyi ya. Buraya yardım et. Yardım et oğlum. Niye salıyorsun beni? Aa manyağa bak. Aa! Çocuk niye salıyorsun lan beni?
Kendi kaderimizi kendimiz çizeriz.
Hadi kes vur bir tane. Oh. İtelim bu. Allah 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 Allah. Bu ne? Bu ne? Gel abi. Gel Jinx, Jinx gel oğlum gel.
Ruh, yolumuzu göster.
Hadi oğlum birer iş yapsın.
Hedefim şaşmaz.
Hadi ejder vur bir tane. Jinx oğlum bir gel ya Jinx. Aa! Allah sen belanı vermesin. Ölüyorum.
Öl be, öl be. Ölmeyecek değil mi? At kanka trap'ini. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Aa, bak kardeş. Free kill alıyorsun ya sayemde. Görüyor musunuz? Adam hiçbir şey yapmasa gerek yok abi. Sadece tuşlara bassın Jinx, penta attırırım çocuğa. Dayı yürümüyor ki adam. Ejder'e gelse free ejder verdik herife ya. Bir de free kill'di yani ejderden ziyade. Ben buradan gold alacağım bu arada. Bu çocuğun fed olmaz. Bak yedi yüz gold görüyor musunuz? Nasıl fed çocuk.
Amacım Avarosa'nın tahtına oturmak değil.
Atla mahta oturma, boş ver oğlum. Vur şu kuleye vur, kuleye vur, hadi bir şey vur. Ben niye Q maxlıyorum? E maxlasam daha iyi bence. Niye Q maxlıyorsun? Sal oğlum sal. Sal sal. Bu ne? Ama yani Jinx. Ha, oyundan düştü. Çok güzel abi. Adam shutdown veriyor, oyundan düştü. Ulan hayattaki şansım. Ben öldüm ya burada. Adam assassin olmuş bir de. Ben bundan nah kaçarım arkadaşlar. Ciddi misin ya? Harbi D C mi yedi ya? <laughs> Ulan Jinx, ulan Jinx, ulan Jinx. Aa, bitirdin bizi be kardeş ya. Hadi oğlum go lan. Ward kesiyorlar orada ya. Oğlum sizden var ya oyuncu mu oyuncu olmaz, ben size söyleyeyim. Siz var ya Challenger'a çıksanız sizin beyniniz oyun oynamaya yatkın değil ya. Ulan bir insan birisinin defterini alıp mesela cüzdanı alıp çalsa, kaçsa mesela Kate diyelim. Ne yaparsın? Sağdaki bakkalca muhabbet mi edersiniz? Aynen şu anda oldu yani. Adam gitti ward kesti orada.
Ayazın dokunduğu her şeyi biliyorum. Bugün pamuk ipliğine bağlı.
Vur vur, geldim geldim. Ama sen ooo hemen flash attı ya. Veigar'a gidelim. Veigar, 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 Veigar. Ulti de hızlı geliyor ha. Biraz kill lazım. Veigar falan lazım bana. Hadi oğlum gel Veigar'a. Aynen Veigar. Sen de flash at kanka. Aynen. Flash atmayan bizim köyü tokatlıyorlar zaten arkadaşlar.
İşte Avarosa
Tamam güzel. Bu ne? Geldim buraya. Buraya buraya buraya. Mağaza var burada. Burada free kill var lan. Tamam oyna buraya. Oyna kardeş, oyna oyna, free kill. Bak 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 bak, mis gibi free kill. O da flash. Yuh. Hani yuh harbi yuh yani arkadaşlar. Nefes alan her şey flash atıyor.
gibi parçalanacaksın.
Düş be aşağı. Ben benim kaynım direkt düşerdi var ya.
Bize yol göster.
Öl lan. Yat oğlum aşağı. Güzel güzel güzel. Tertemiz. Free kill abi. Ay bota yardım lazım mı? Yok Jinx X V bir hallet. Yani yenisi o kadar fed ki arkadaşlar.
Adam tuşa otomatik sağ herkesi keser şu anda. <laughs> O kadar fit dedi ki çocuğu. ona iki oldu. Oğlum bayağı güçlüymüş lan. Ratriel niye lig kasıyor anladım ben yani eşle. Cidden çok güçlü. Durmadan ulti atıyorum. kırk saniye. Durmadan ulti yavaş, ulti yavaş, ulti yavaş atma. Kanser kanser oynuyoruz. Bence bir aksiyon akımı alalım şeyden sonra. Bu Zaun kılıcından sonra. E, hatta aksiyon akımından ziyade Umbra alınabilir ama Umbra düşük elo için alınmaz bence. Aksiyon akımı daha iyi. Umbra biraz yüksek elo için alınabilecek bir item. Şu an şu itemden sonra aksiyon akımı alacağım. Hem Kayn da can çekemez. Hem Kate de şey de can çekemez.
Ben Freljord'luyum.
Ne flash yok değil mi lan?
Kabile. Onlar her şeyimizdi.
Aynen kanka. Flash'ın var mı? Senin flash'ın yok ki. Flash'ın yok ki. Ne yapacaksın? Yok merak ediyorum. Ne yapacaksın kanka? Ben seni böyle sürekli dürterim. <laughs> Yaratıcıya basıyor da tek atacak bana. Akıllıya bak sen. Attın kanka şu anda. Abi büyük açıldı çocuk. Şu an attın. Şu kuleyi alın. Ejderha var bak. Ejder, ejder, ejder var. Ejder hadi. Neyse şu. Allah. Yardım yardım. Tamam güzel güzel. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Öldü herif. Word. Word abi. Doğdum. Akşam kill aldı. Hiç sorun değil. E, Free ejder alacağız buradan şöyle. Hadi oğlum ejder ejder ejderha. Hiç sorun değil arkadaşlar. Yani aha bu ne?
Yay benim. Güçlüler
R attım oğlum. R attım lan. Hii, aa sıyırdı. Da tutsa zaten adam bunu adam orada scuttle kesiyor.
Bilmem gereken bir.
Adamlar kill alsın diye daha ne yapabilirim acaba? Taklaşabilirim. Lan Q verdim yanlışlıkla E vereceğim ya. El alışkanlığı arkadaşlar. Alın şu vardı. Burada daha var mı var falan yok. Aha bu ne? Aynen kanka. Güzel ultim burada. Burada vuralım kafasından şunun. Nasıl kaçıyor? Bak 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 bak. Öldü ki. Ölmemiş mi lan? Hii, anne! Anne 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 yardım edin lan. Uzun. Atla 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 tep. Süper süper süper. Allah kan geliyor. Kan geliyor. Vur bir şey yap. Öldük lan. Ben de herif ben de ben de. Oha Kayn artı Malzahar ulti attı bana. <laughs> Çok iyi ya. Hadi oğlum kesin orayı. Hadi oğlum da. Hadi can gelsin, W gelsin, bir şey gelsin çocuğa. Ah be, heal çok geç geldi. Ya bu build'in güçlü olmasını anlıyorum arkadaşlar. Çok fazla hani şey yapıyor, adamları yavaşlatıyor. Sürekli işaretliyorum bir de bak mesela bin sekiz yüz ilave hasar vurmuşuz buradan. Ulti de güzel vuruyor. Durmadan adamları oyunu, oyuna sokmuyor. Adam içeri giremiyor, kaçamıyor mesela. Bu ulti bir koydum, Veigar düştü aşağıya. E, Kayn üstüme atladı, bütün skill'lerini, smite'ını, ultisini, her şeyini bana attı. Malzahar ultisini bana attı. Adamlar yani oynayabileceği en iyi iki şampiyonu fight domine edebilecek. Belki Jinx ulti atsa ya da şey Lee'sine düşebilecek adamlar mesela yapmıyor, anladınız mı?
Bize rehberlik
Bok yedik. Hadi bakalım. Bok yedik. Belki bir şeyler olur orada. Belki bir şeyler. Yok yok. Çok kötü yattık aşağı. Hadi Jinx. Oğlum kestim burayı. Hadi Jinx. Veigar burayı çok iyi oynadı arkadaşlar. Ha Lee Sin. Ne yapıyorsun lan? Dur oğlum, adam ölecek. Neyse kesti en azından. Jinx öldüm, o da öldü. Abo sattık sattık sattık. Baron yapmasınlar. Fena sattık. Alacaklar diyor baronu. Salıyor free. Allah var ya, ensene bir tokat atarım çünkü senin var ya, ense tıraşını alırım ya. Harbi diyorum, ense tıraşını alırım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi hadi hadi. Ben ölebilirim, sorun değil. Ben ölebilirim, sorun değil. Hadi. Tamam, bu da word, bu da word, bu da word abi. Flash'ını aldık çocuğun. Güzel flash kanka. Hadi Lee Sin, yap oyununu kanka. Okey, baron alabiliriz aslında. Baron free. Ulti basabilirim ama gerek yok. Bizimkiler geri çıkıyor. Ejder çıkıyor. Şu baron alabilir miyiz abi? Lütfen gelin şuraya. Şu free baron alalım be. Hadi be.
Avarosa dediğimde annemi ve hayallerimi duyuyorum.
Allah bok yedik. Veigar orada durursa ölürüm. Hiç durmaz çok. Tamam, aldım onun bariyerini. Çok güzel. Bu acı. Çok güzel, vur oğlum. Çok güzel, vur oğlum. Vur oğlum. Çok güzel, vur vur. Tamam, bunu niye ölmüyor bu? Ben vurayım. Gel barona. Gel barona. Gel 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 oğlum barona. Gel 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 aslan parçası. Gel aslan parçası. Free dediysek free kardeş. Güzel. Güzel. Lee Sin oynadı buraya. Koçum o ne? Bana yardım et, ölüyorum ben. Vallahi yatıyordum aşağı. Vallahi attım flash'ı ama. Ha kessin kessin, güzel kessin kanka. Şunu kes şunu kes. Lan niye kaçıyorsun? Aa, aa herife bak lan. Neyse onu kessin de bari. Ben ölüyorum arkadaş, sorun değil. Ben ölüyorum. Ama ejderi verdik. Ejderi verdik. Lee Sin kardeşimiz kurt kesiyor. Ejder varken. Oraya ultim geliyor. Oraya ultim geliyor. beş, dört. Hiç sorun değil. Vuracağım orayı. iki, bir vurdum. Çok güzel vurdum hem de. Güzel. Hadi orayı kes Jinx sen. Orası senin Jinx. Hadi aslanım. Çok güzel. Mis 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 mis. İmtörü açıyoruz ama oyun bitmiyor ki. Adamlar çok öne geçiyor. Güzel. Çok güzel. Asistimizi aldık. Güzel. Yavaşlattım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şansları. Şu vardı da keser misin? Neyse ben kestim. Süre bitiyordu. Yavaşlatamadık, çocuk kaçıyor. Hadi orada bir şeyler yapalım.
Okey, oynayabiliriz, ultim var. Oynayabiliriz buraya. Oynarız oynarız oynarız. Yat oğlum aşağı. Hadi görüşürüz. <laughs> Ha, güzel. Biraz biraz kule bende, kule bende. Oynayabiliriz buraya belki. Belki oynayamayız. Milyonlar çok, milyonlar çok, milyonlar çok, çok gereksiz olur burası. Morde nerede? Morde tek yemiş acı. Okey, hiç sorun değil, hiç sorun değil. Buradan böyle bir kanser gemik yapayım. Ben gelecek kimse yok değil mi buraya? Yok, okey. Güzel. Şey değil mi? Keserdim de Veigar var. Keserdim de Veigar var. Bak bak bak. Ben gidiyorum hacı, görüşürüz hadi. Hadi bay bay kardeş. yirmi sekiz asistim oldu ya. Bir mecai falan mı kalsaydık acaba? Git lan. Görüyor musun lan beni bu acaba? Lan beni görüyor musun lan sen? Allah Allah, ben gidiyorum geri, görüyor sanki, anlamadım, hareketlere bak. Ben gidiyorum kardeş. A D C'miz bayağı fed oldu. Oğlum adam var ya şu an nefes alan her şeye tek atacak durumda. Ben de çok iyi durumdayım. Son itemi alacağım. Çok fazla asistimiz var. Aslında Mejai falan da kasabilirmiş. Ulti fena vurdu. Ben ulti açacağım base'den çıkarken zaten otuz bir saniye arkadaşlar. Değmedi. Of değmedi var ya birine bir değse zıgank. dört saniye stun orada. Bir daha geliyor ulti. yirmi saniye. Bekle atabiliyorum abi. Durmadan ulti. Bekleme sürem kaç? doksan. O ne? <laughs> Teleport attım. Çok iyi ya. Yemin ederim var ya. Allah o ne? Şş, aman aman ha kayın kardeş. Hayırdır sen? Oo boom. Yat oğlum aşağı. Güzel, devam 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 devam. Bitti maç. Maç bitti, hadi Jinx. Yapalım numaranı. Ulti geliyor on beş saniye. Bir daha açacağım. Hadi oğlum. Ya oyun bitti zaten. Burada ne yapabilir ki Veigar? O ne? Aman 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 kanka. Aman aman. Vurdum bir tane. Bir tane daha vursam ölecek. Çok güzel öldü. Çok güzel. Vur iki tane de o da ölsün. Oo! <laughs> Çok iyi lan. Mükemmel eğlenceliymiş. G G V P. Çok iyi. O kadar güçlü ki. Yani bir fight'te iki kere ulti atıyorsunuz. Fight'te ultiyle başlayabiliyorsunuz. Kaçan ulti tutabiliyorsunuz. W sürekli dönüyor. Sürekli vision veriyorsunuz. Ejderler mi oradan buradan mıdır? İnanılmaz güçlü. Ratel niye oynuyor? Yani adam West Challenger'da bu şeyde bu support eşle on maçın sekizini falan kazanıyor arkadaşlar. Yani bu bu şekilde yaparsanız iş yapar. Ama o ward kırma eşyasını da alabilirsiniz bu arada. Haberiniz olsun bence. Hasara bakar mısınız? yirmi beş K vurmuşum. Takım hasara, hasara bak yani. A D K'ye bakın. A D K'nin kaç kili var? Bak A D K'nin kaç kili var? on sekiz kili var. on sekiz dört olmuş. A D K'den iki K az vurmuşuz. O kadar çok vuruyor ki. Çok güçlü. Rünlere bakalım. iki bin yüz vurmuşum buradan. Buradan yüz. Buradan zaten bir üç bin vurmuşum. Hacı. Neredeyse. Ha, belden aşağı da var. üç bini geçmiş. üç bin beş yüz falan vurmuşum. Bence mükemmel. Bir sürü teşekkür ediyorum. Benim abone olmayı unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.